Galiba. Chat'te Kaan'ın Savaş Cebeci dövüşmüş dediler. Bir izleme gittim, 20 dakikadır izliyorum. Kaç dakika sürmüş ki kavga? Normal videosu ne kadar? Benim izlediğim 1 dakika 45 saniyeydi.
Scrim sunmak için geldim de.
Hoş geldin ama Scream'de değiliz, Trio'dayız.
Merhaba.
Olur mu?
Scrim olsa bari.
Ha, işte rakip gelmiyor ama biz de o...
Rakip korktu kaçtı.
Slow Rush neden yok?
Bilmiyorum, niye kızdın?
Sevgili seyirciler, Slow Rush yok.
Niye yok? Keşke olsa.
Korkup kaçtılar.
Sevgili seyirciler, inanamıyorum. Slow Rush yok.
Slow Rush yok. Internova.
Şaka mı bu?
Niye yok? Niye gelmemiş?
Galiba herhalde sizden korkuyorlar gibi mi geliyor da.
Yok öyle de demeyelim de.
Ya da şöyle bir desek.
Nasıl de?
Galiba yok biz şey yapmayalım mı diyorlar acaba?
Bilemiyorum. Ama sanmıyorum ya. Adamları yokmuş.
Mert DC'den bir şey al.
İşleri varmış. Görüyorum Gökse.
Fireflux Scrim'i ona olacak.
Firefly Scream'i yok ki bizde, var mı?
Yo.
Biz sadece Slow Rush'la anlaştık. Senin takımına scrim atsak olur mu Internova?
Slow Rush. Efendim?
Senin takımına scrim atsak olur mu?
Hangi takımı? Kalbim aktif değil ki.
Yapma ya.
Tabii diğer üyeler de lazım. Üyeleri de yapmamız lazım. Turnuva moduna çekmemiz lazım. Tabii ekli olmadıkları için turnuva moduna giremiyorlar.
Anladım o zaman. Sen o zaman bizim bu maçımızı sun, olur mu?
Düşüneceğim. Ama Scrim olsa kesin sunarım. Scrim olsa kesin sunarım.
İşte ama rakip gelmemiş. Rakip yok.
Kaç dakikaya gelir?
Gel.
Herhalde gelmezler, bilmiyorum.
Ya el bitince gidelim.
Gelsin de ben şöyle ben evet, maç sonu o zaman sevgili seyirciler, sayın maalesef benim izleyenleri, maç sonu Scrim olacak.
Ha tamam, Internova gelmiş rakip bu arada, maç sonu.
Onu da söyleyeyim. O yüzden otomatik reklam kuşağı için bir özür diliyoruz sizden de bir yere ayrılmamanızı rica ediyoruz.
Otomatik reklam kuşağı mı?
Ne oluyor ya?
Maalesef de Yunş arasında büyük kavga olmuş, haberin var mı? Var var, araları bayağı bozuk. Yunş'u maalesef anasına sövmüş herhalde, öyle bir şeyler duydum ben.
Sevgili seyirciler, bir yere ayrılmayın. Az sonra Scrim'le karşınızda olacağız ama öncesinde şu maç var.
Under the turret, Yunshi goes for the flicker and picks up one.
Internova, sen bu maçımızı sunabilir misin bizim?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bu arada başladı.
Evet.
Minyonlar doldu.
İzninizle tam ekrana geçmek zorundayım çünkü her şeyi daha yakından görmek lazım.
Bağlantı kesiliyor.
Sevgili seyirciler, şu anda maalesef MLB ekranlarında Scrim öncesi son maç. BTX'te lag var sanıyorsam. Şöyle kadroyu gösterebilir misiniz rica edersem? Birkaç kısa bir süreliğine.
Kadroyu göstereyim hemen.
Önce takımımızın şöyle kadroyu gösterelim.
Gösterdim kadroyu. Bir daha gösteriyorum bak.
Bir dakika durdurmam lazım. Şöyle sayacağım kadroyu. Bir dakikanızı alacağım. Bu arada bu devam ediyor. İlkan geliyor gibi. Evet. Bir dakika kaçırdım yine. Yine kaçırdım. 10 saniye geri aldım. Şimdi sizlere söyleyeceğim kadroyu.
Hemen söyle, biraz aksilikler oldu, kusura bakmayın.
Evet, Vikradon, Lea Deluxe, Sorlot, Vaneses, Lunar. Karşının kadrosu Moonflower, Miguel Diaz, Sapatos, Shatter, Phil XLR. Kadrolar bu şekilde değerli seyirciler. Mert. Phil XLR ilk kan gitti bu arada. İlk kan gidiyor ama şimdi eşitlik sağlanıyor. Şimdi Moonflower. Miguel Diaz'ı sıkıştırdı. Moonflower. Of. 2-2. İlk kaplumbağa geldi. Maalesef dikkat olman lazım. Heh.
Nasıl oynadım orayı Internova?
Şimdi Miguel Diaz'ı sıkıştırman akıllıcaydı. O sırada Kagura olan kişi kimse o bu arada aşağıda inanılmaz şey oluyor.
Ne oluyor aşağıda?
Bir an bir takım savaşı başlıyordu ama sonuç yok. Lunar. Lunar'la şu anda kaplumbağa gittiler. Miguel Diaz geldi. Dikkat edin. Miguel Diaz neyse ki numara aldı. Hadi. Evet. 4-2.
İyi durumdayız.
Terizleye bak. Terizleye bak. Moonflower'ın peşine düştü. Peşinde hala 3 kişi geliyorlar şu anda. 3 kişi arasında kaldı. 3 kişi arasında kaldı. Evet. Beatrix Sörloth 5-2 yaptı skoru. Ne?
<laughs>
5-3 oluyor. 5-3 oluyor.
5-3 oldu. İyi durumdayız şu anda. Değil mi?
Violence artı şey karması 5-3 önde sıralı maçta. Tekrar hatırlatalım değerli izleyicilerimize, 2024 XL'nin tüm maçları yaz boyunca sizlerle olacak. Onu da söyleyeyim. Haziran'ın başından itibaren hangi tarih ben tam net veremiyorum çünkü üniversitem var. Haziran başlarından itibaren son sezonun sonuna kadar tüm XL'leri maalesef ve K8 Süpermesi olarak vereceğiz. Bu arada da hatırlatma biter
<laughs> Yaz bitmedi mi <laughs> gidiyor Emir? Yaz bitti harbiden.
katletmesini aldı.
Baron. Adını tam okuyamadım neyse. Vakidon sanıyorum. Evet, Vakidon. Tamuz'a dikkat etmesi gerekiyordu. Tamuz'a dikkat. Ricardo sanıyorsam. Ricardo. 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 Kalkanlar inecek birazdan. Dikkatli olması lazım Beatrix'in. Bravo. Bravo. Lunar'a yaradı bu. Bu duvar anca Lunar'a yarar. 8-6. Şimdi kaplumbağa doğacak. Dikkat etmeleri lazım. Dikkat etmeleri lazım. Oo! Duvara bak, duvara bak. Duvara bak, duvara bak. Ben inanılmaz yani. Duvara bak. Kaplumbağanız gitti bu arada. Onunla bilgilendirmesini yapayım. Moonflower aldı. Şimdi minyon temizliği var. Bittik. Beatrix dikkat etmen lazımdı. Ne yazık ki diyeceğim ama o neydi olmuş diyeceğim ama Kagura yaptı skoru 11-7. Bu Flower'a dikkat etmeniz lazım. Bravo. Şimdi kaçması imkansız. Arkadaşım Wesley'e dikkat edin. Wesley'e dikkat edin. Luna dikkatli olman lazım. Luna dikkatli olman lazım. DJ'ye dikkat et. Wesley ve 13-8 yapıyor skoru. Dikkat etmeniz lazım. Dikkat etmeniz lazım.
Evet, dikkat etmemiz lazım.
Leslie çok tehlikeli. Bu arada kuleniz gitti. Onu da söyleyeyim, bir kuleniz gitti. Sörloth çık oradan. Sörloth, Sörloth dikkat et. Sörloth Kadita'ya dikkat et bari.
<laughs>
MTC'nin en iyilerinden Kadita. Miguel sattı, sattı Miguel, sattı Miguel. Sattı Miguel. Miguel sattı. Miguel sattı.
Evet. Sattı. Miguel Diaz sattı.
Dikkat etmeleri lazım. Lunar'ın ve Sörloth'un. Lunar'ın ve Sörloth'un
Charlotte biraz kötü gibi geldi bana. Sana da geldi mi Internova?
BTX oynayışı garip. Gerçekten de Leslie dikkat edin.
Sanki bu ligin oyuncusu değil gibi.
Felix Vurdu ama dışarı gitti.
Kuleniz yıkıldı. Savaş büyüsü hazır.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Şu anda dikkatli olmanız lazım. Hah. Maalesef dikkat edin, dikkat edin. Miguel al. Al Miguel'i. Al Miguel'i. Hah Beatrix. Hadi. Hadi 2'de 2 gel. Bravo. Alırsın şeyi de. Miguel'i. Bir kişi, bir kişi. Felix'i var. İkisi var. Kaçığı bulup kaçtı.
Teşekkürler.
Bu arada BTC ile ilgili bir şey atlatayım. Şimdi her hafta maçlar 4 taneydi ya. Şimdi bu hafta ekstradan 2 maç eklendi. Onu da hemen bilgisini vereyim. Bunlar bu arada ikinci kaçı. Bravo. Leslie orada hiçbir şey yapamadı.
Duvarım nasıldı bu arada benim oradaki?
İnanılmaz. Leslie sadece izlemek zorunda kaldı.
Takımın bir kule yıktı. Tamam.
Leslie sadece izlemekten başka seçeneği yoktu zaten. Of! Terizla'ya bakın. Terizla'ya bakın. Terizla'ya bakın. Şu Terizla'ya bir bakar mısınız değerli seyirciler? Oo, yine harika bir duvar daha. Yine harika bir duvar daha. Harika bir duvar.
Tamam, tamam.
Bunlar. Şimdi Lord zamanı. Moonflower üzerine gitmeye çalıştı. Takım arkadaşını korumak istedi. Ve Kagura Show. Kagura Show efendim. 23-9'luk geri
Mert söylesene Almanca biliyor musun Sidar?
Söz.
<clears throat> Internova bana bir info geldi. Almanca sunabilir misin acaba?
Maalesef öyle bir şeyim yok çünkü böyle bir şey yapabilmem için en az C1 seviyem, konuşma seviyem olması gerekiyor. Yani böyle bir şey yapamam, kusura bakmayın. Ha, İngilizce sunum da olamıyor.
Neden?
İşte olur da tabii şimdi konuşmam yeterli değil bu yüzden. Ha? Ne? Of of. Dur, maalesef dikkat et, maalesef dikkat et.
Be careful.
<laughs>
Oh. They are trying to killing Lord. Ha, The opponent killed the Lord. Ha? Şimdi anlayabiliyorsanız anlayın. Rakip Lord'u çaldı.
Bence böyle devam, böyle devam. Hepsi anlıyor, hepsi anlıyor.
Moonflower'a dikkat etmeniz lazım. Moonflower'a dikkat etmeniz gerekiyor. Yani Carry'e dikkat edin ya. Carry'e dikkat edin. Carry'e dikkat edin. Carry çıktı geldi. Çaldı Red Lord'u. Yani şöyle mi demem lazım? Red Team has slain the Lord bu demem lazım. Dikkat et. Moonflower'a dikkat edin demiştim. İşte Blue Team Hero has been slain oldu şu anda. Böyle bir şey yani.
Bu maçı
Bir kez daha hatırlatayım. Az sonra tüm maçta maçta sizlerle birlikte olacak.
kazanabilir miyiz Internova sence?
E?
Bu maçı kazanabilir miyiz sence? İhtimali var mı acaba?
Yani şimdi Moonflower'ı alırsanız zafer önündeki engeliniz kalkabilir.
Tamam, ben o zaman Moonflower'ı mı fokuslayayım? Öyle mi yapalım?
Yani Moonflower'a dikkat etmeniz lazım.
Tamam. Ben aldım o bilgiyi, şimdi kullanacağım hemen. Moonflower'a dikkat. Moonflower'a dikkat.
Flexler da yardımcı olmaya çalışıyor. Dikkat, dikkat, bombalı. Leslie'ye dikkat et. Leslie'ye dikkat et.
Flash attı bu arada. Word. Benim için Word.
Aman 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 Leslie'ye dikkat ya, dikkat ya, dikkat.
E şey sattırdın sat.
Aman ya aman. Leslie çıktı direkt. Sizi buldu. Ve böyle hatalar, takım savaşı hataları maç kaybettiriyor değerli seyirciler. Yoksa Beatrix'in dikkatli olması lazım. Beatrix'in dikkatli olması lazım. Neyse ki kule vuruyor. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Çıktı sonunda ya. Çıktı. Bunların dikkatli olması lazım. Şimdi hemen üzerine doğru gidiyor. Miguel Diaz'ın üzerine ama Miguel Diaz kaçıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Yine Lord doğdu. İnanılmaz bir duvar daha. Miguel'e dikkat edin. Miguel'e dikkat edin. Yine Leslie'yi vuruyor. Dikkat. Yine Leslie'yi vuruyor. Yine Leslie'yi vuruyor. Şaka gibi. Scrim olsa zaten izleyicimiz 200'ü bulur, 300'ü bulur. Belki bilemem. Yani şunu da söyleyeyim. Fireflux'ın ikini de sunum fırsatım olsa keşke.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır.
Flickr Disney vermiyorlar ama ben Fireflux'ınkini abi Lord'unuz gitti. Bu sefer de Leslie aldı. Dikkat edin dediğim kahraman şimdi geldi Lord'u aldı. Gizli kullanlar dikkat. Arada kaldı. Çık oradan çık. Yahu çık çık. Çık. Bunlara dikkat olması lazım. Hadi Leslie al. Hadi. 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 Neyse ki Terizla aldı. Neyse ki Terizla aldı değerli seyirciler. Gerçekten tehlikeli bir an. Leslie çaldı orada ama şimdi Wireless geri dönmeye çalışıyor. Bunlar biraz daha böyle sabırlı ve atağa kalkabilecek biri olursa, evet, tam da bundan bahsetmiştim. Mükemmel bir geri dönüş geliyor. Tam kaybediyor. Lord gidiyor bu da aşağıdan. Lord gidiyor. Lord, Lord. Lord gidiyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Lord gidiyor. Ha, Ruhlar yetişti. Peşlerinden gidiyor. Yine harika bir duvar daha. Minyon da oracıkta kaldı. Harika bir duvar daha. Harika bir duvar. İnanılmaz bir duvar. Beatrix dikkat et. Beatrix dikkat et. Maalesef dikkat et. Shatter dikkat. Shatter dikkat. Dikkat abi, dikkat abi. Lunar dikkat et. Yuşi çık çık maalesef çık ya çık. Allah aşkına çık. Bu Flower'a dikkat demiştim daha. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle şey olabilir mi? İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. Böyle bir şey olabilir mi? İşte bu en büyük hata. Gerçekten. En büyük hata.
İnanılmaz bir hata gerçekten. Bu yüzden şimdi rakibe verdiğiniz maçı. Alabileceğiniz maçı değerli seyirciler, alabileceğiniz maçı vermiş oldunuz. Tuvalete değil. Ben buradayım. Ben buradayım.
Bize mi diyorsun?
Ben buradayım evet. Ama alabileceğim maç gitti.
Biliyor. Bizim bu violence olarak late game'imiz hep hatalı. Internova.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in.